Ya sıkma canını. Kolay olmayacağını biliyorduk zaten.
Babamı polis arabasında görmek çok zoruma gitti be Berat.
Siraç, bize başka çare bıraktılar mı ki? Bu kadar yol gittik, bu kadar okuduk. İnandığımız her şeyi sorguladık. Biz bu kötü giden düzene karşı gelmeyeceksek, kendi içimizdeki yanlışları düzeltmeyeceksek niye yaptık bütün bunları?
Ya doğru diyorsun. Doğru diyorsun da babam, dedem.
Ya Siraç, cehaletin hepimizin hayatını mahvetmesine göz mü yumalım? Ben Abbas Altındağ'ın cezaevine girecek olmasından çok memnunum. Biz doğru olanı yaptık.
Ben doğru olan ne artık bilmiyorum Berat. Dedemin lafları hala kulağımda çınlıyor benim. Deniz nerede?
Bizi bekliyor. Hadi gidelim.
Doktor bey durumu nasıl? İyi olacak mı?
Berat'ıma haber verin.
Geçmiş olsun Hacı Emin.
Sağ olasın.
Size de geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Neyi var Abbas Bey'in?
Kalp krizi.
Nasıl yok oğlum? Nasıl yok? Hangi deliğe girerse girsin bu gece bulacaksınız o iti.
Hacı, oğlum orada can çekişsin, sen hala dava derdindesin. Hep senin yüzünden. İnadın olmayaydı, oğlum orada yatmazdı şimdi.
Ne diyeceğimi bilmiyorum Berat. Üzülme kardeşim.
Ben babamın ölüm döşeğinde olduğuna değil, ona üzülemediğime üzülüyorum.
Yediğin lokma haram. Yazıklar olsun sana.
Oğlum!
Ya sen nasıl bir adamsın ha? Nasıl bir adamsın?
Ne oldu lan? Sen babana nasıl böyle konuşuyorsun? He? Nasıl konuşuyorsun?
İşten atıp iftirayla hapse attırdığın işçi var ya.
He, ne olmuş? Hapse attırdım. Paramı çalmayaydı. Hırkız.
Çalmamış baba. Adamın çoluğu çocuğu açlık perişanlık içinde. Çalsaydı böyle mi olurdu?
Berat oğlum!
Çalsaydı senin kapında çalışmaya mahkum kalır mıydı?
La havle, ya ne yapaydım? Hem paramı çalsın, hem de onun pişlerine bakaydım o hırkız itin. Bir işçi parçası için babana karşı duruyorsun.
İşçi parçası ha? on beş sene. on beş sene senin kapında köpek gibi kulluk yaptı o gariban. Yazıklar olsun sana.
Yazıklar sana olsun. Ben baban değilim. Çık git buradan. Ekmeğimden zerre yok sana. Zerre. Çık git de hadi.
Hiç merak etme. Artık yalvarsan da kalmam zaten. Ne seninle ne de senin ekmeğinle işim olmaz bu saatten sonra. Abbas altında artık senin Berat diye bir oğlun yok.
Yoksa yok lan. Aç kalınca elini büküp kapıma düşme. Lan s- düşmüş. Sen babana adamlık mı öğreteceksin ha?
Berat oğlum!
Şimdi sen evden gidiyorsun. Mirasımdan da alıyorsun. Avradını.